Dersimizde arkadaşlar veri tabanındaki belirttiğimiz bir tabloda bir değer belirterek bunu o değere göre sıralamayı göstereceğim. Örneğin şu an kullanıcılar 5, 6, 7 olarak ID numarası sıralanmış. Şimdi bizim buradaki tüm üyeler isimli string değişkenin karşılığına include ettiğimiz sayfaya bakalım. Hangisini include etmişiz? Tüm üyeler diye PHP, tüm üyeler PHP sayfasını include etmişiz. Dersler klasörümüzde tüm üyeler sayfamızı açıyoruz. Burada arkadaşlar yaptığımız sorguda bakın sorgu bu şekilde. Fakat örneğin buradaki sıralamayı ID numarasının tersinden yani 7, 6, 5 olarak sıralasın diye belirteceğimiz zaman order by ID desc arkadaşlar. Yani buradaki sıralama sondan geriye doğru sıralansın demektir. Sayfamızı yenilediğimizde bakın 7, 6, 5 olarak sıralandı. Eğer biz buradaki sıralamayı alfabetik olarak yapmak istersek bir normal bir stringle yani harflerle başlayan bir alanı belirtmemiz lazım. Örneğin burada kullanıcı adının alfabetik sıralamasına göre tersinden yani A, B, C, D, E, F, G diye gidip Z harfinden geriye doğru alfabetik olarak sıralasın dediğimizde bakın bu şekilde en son W, L ve H ifadesi baş harflerin sıralamasına göre 6, 7, 5 oldu. Eğer biz bunun sıralamasını alfabetik olarak baştan başlasın istiyorsak ASC olarak yazacağız arkadaşlar. ASC. Order by kullanıcı adı ASC diyeceğiz. Bakın bu şekilde bu kez sıralamalar 5, 7 ve 6 olarak ID numaralarının sıralaması değişti. ID olarak yapacağımız zaman sıralaması 5, 6, 7 olarak gelecek ekrana. Evet. Belirttiğimiz bir değeri burada order by ID, ASC ya da desc şeklinde belirtebiliriz ve buna göre listemizi alabiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.